Boğaz'ın belki de en güzel camilerinden biriydi tarihi Vaniköy Camii. İstanbul'un çok bilinmeyen saklı güzelliklerinden biri. Dün ne yazık ki alevlere teslim oldu ve küle döndü. Yangının çıkış nedeni henüz belli değil, bazı ihtimaller var, hala araştırılıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan da yangına ilişkin bir açıklama yaptı sosyal medyadan ve caminin aslına uygun olarak yeniden restore edileceğini duyurdu.
Tarih yok oldu, tarih.
Alıştı. Kül oldu gitti.
Boğaz'ın kıyısındaki sayılı camilerden biriydi ama alevler 350 yıllık o camiyi küle çevirdi.
Şimdi gözleriniz yaşlı, çok duygulandınız.
Kolay değil, çok üzüldük, çok. Hiç insanın aklına hayaline gelmeyecek bir şey.
Boğaz'daki en güzel yalı camii buydu. 17. yüzyılın ikinci döneminde Mehmet Vani Efendi tarafından yaptırıldı.
İstanbul'un kültür miraslarından biriydi tarihi Vaniköy Camisi. Onu diğer camilerden ayıran bir özelliği ise yapısının ahşap olmasıydı. Ama çıkan yangınla birlikte o ahşaplar da küle döndü ve geriye kalansa yanan Kur'an-ı Kerimler oldu.
Ve yangının bu kadar tahribatlı olması nedenlerinden biri de ahşap yapılı olması.
Çok zor.
Çok ezanlar okudum burada, çok kametler yaptım.
Her hafta buraya Cuma'ya geldiğim zaman işte buradan gidiyordum Çengelköy'de, işte ne bileyim çay kahvemi içiyordum. Benim için çok güzel bir anılar birikmişti. Gerçekten çok üzgünüm yani.
İmam Mustafa Coşkun yıllardır görev yaptığı caminin küle döndüğünü görünce baygınlık geçirdi. Yangının sebebi caminin imamına göre kadınlar bölümündeki yerden ısıtma sistemi. Ancak kesin neden henüz belli değil.
Caminin üst katının iddialara göre lojman olarak kullanılması ve bu lojman olarak kullanıldığı dönemde muhtemelen o bölgede yaşanan, tekrar söylüyorum itfaiye raporlarında kesin sonuç ortaya çıkacak. Bu dönemde ortaya çıkan bir, tahmin ediyoruz ki bir elektrik kontağı bu 355 yıllık güzel yapının yanmasına neden oldu.
Vaniköy Camii'ndeki yangın sonrası İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı da geniş çaplı soruşturma başlattı. Soruşturma kapsamında 5 kişinin ifadesi alındı. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da tarihi Vaniköy Camii'nde çıkan yangına ilişkin bir açıklama yaptı. Yangının herkesi derinden üzdüğünü belirten Erdoğan, caminin en kısa sürede aslına uygun şekilde restore edileceğini belirtti.